Ey insanlar! Tedavi olunuz. Çünkü Yüce Allah şifasını vermediği hiçbir hastalığı yaratmamıştır. Hadis-i Şerif.
Merhaba sevgili retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bugün sizlere benim başıma da çokça sık gelen ve sizin başına da geldiğini tahmin ettiğim, gözümüzün etrafında olan floresan lamba patlamaları ya da şimşek çakmaları olarak tabir edebileceğimiz o L E D neon ışıkların neden gözümüzün etrafında patladığını sizlere açıklamaya çalışacağım. Ve benim şu anda bile patlamalarım var. <laughs> Ee, bu patlamalar neden oluyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. Tedavisi ve çaresi var mı? Ya da nasıl korunabiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz ve bildirim zilini açarak da bundan sonra yüklenecek videolara çok kolay biçimde bildirim gelerek ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bu şimşek çakmaları yaşla beraber e, gelen bir rahatsızlık. Yani yaşımız ilerledikçe şimşek çakmaların aslında gözümüzde çokça sık olması normal bir durum ama e, bu durumun normal olmadığı zamanlarda, mesela gözümüzü çok fazla ovaladığımız zamanlarda, sert biçimde ovaladığımız zamanlarda ya da gözümüzü çok fazla kapatıp açarak e, yaptığımız zamanlarda bunlar maalesef başımıza geliyor. E, bu ne demek derseniz, gözümüzün etrafını ve e, gözümüzün içini saran vitreous sıvısını daha önceden anlatmıştım. Yani gözümüzün önünde uçan sinekler ya da gözümüzün önünde uçan belli belirsiz cisimler e, bir sıvının içinde olduğunu söylemiştim. Gözümüzün içinde bir sıvının olduğunu söylemiştim. İşte bu gözümüzün içinde olan sıvı retina tabakasında, yani gözün dışını da kaplıyor ve biz göz kırptıkça aslında gözümüz kurumuyor ve o sıvı yapışkan tabakayı her göz kırptığımızda e, yağlıyor diyelim gözümüzü ve daha keskin ve daha net görmemizi sağlıyor. Şimdi gözümüzün etrafını saran vitreous sıvısı gözümüzün arkasından koparak öne doğru büzülüyor. İşte bu büzülme sırasında gözümüzün etrafında sanki bir floresan lamba patlıyor ya da bir şimşek çakıyor gibi bir etki oluyor. İşte bu vitreous sıvısının arkadan öne doğru kopup büzülerek gelmesi sırasında olan çakmalara biz gözümüzle görebiliyoruz. Lakin bunlar dışarıdan gözükmüyor. Hani kendinizi deli zannetmeyin. Bunları sadece o kişi görebiliyor ve bu retina hastası olan kişilerde genellikle daha fazla oluyor. Bu gözümüzde olan çakmalara e, genelde eskiler, e, yani eski insanlar, nenelerimiz, dedelerimiz tansiyonun düştü, bir kenara otur dinlen diye bize telkin verirlermiş. Bunun sebebi de aslında tansiyon düşüklüğü değil, gözümüzü dinlendirmemiz anlamına geliyormuş ki bu da hani tansiyonla ilişkilendirildiği için ben bir kenara oturayım, rahatlayayım, gözümdeki çakmalar da geçer diye düşünüyormuş insanlar.
Geçiyor muymuş? Evet, geçiyormuş. Çünkü e, tansiyon olarak tabir edilse de aslında gözün dinlendirilmesi bu konudaki vitreous sıvısının e, daha dinlenmesi anlamına geliyor ve dinlendikten sonra da artık gözümüzde o çakmaları yani uzun bir süre görmüyoruz. Ama bahsettiğim uzun süreler her insanda süre kısalıp uzalabilir. Bunları da söyleyeyim. Bu durumun en sık karşılaşılan sebepleri ise yaşlanmaya bağlı olan sebeplerdir. Çünkü yaşlandıkça gözün etrafını saran vitreous sıvısı gözümüzün arkasından koparak öne doğru büzülüyor. Yani bu aslında normal bir durum ve bende olduğu gibi şu anda videoyu izleyen arkadaşımda da olduğunu düşünüyorum. Yani sende de olan bir durum. Sende olan durum aslında yaşlanmayla beraber daha da fazla artan bir durum. Yani herkeste bu şimşek çakması oluyor arkadaşlar. Sırf sizde ya da bende olmuyor. Lakin bu e, yaşlandıkça olan sebepten dolayı da olabilir. Gözümüzde retinal bir hastalıktan dolayı olan sebep de olabilir ya da gözümüze zarar verebilecek ve ileride bize retinal bir hastalık yaratabilecek sebepten dolayı da olabilir. Şimdi gözümüzün o arka tarafından kopan vitreous sıvısı öne doğru büzülürken gözümüzün arkasında bir kuruluk yaratıyor. İşte bu kuruluk yaratmasından dolayı gözümüzün arkasında vitre dekolmanı denilen yırtık meydana getirebiliyor. Ve bu yırtık da e, ciddi bir rahatsızlıktır. Eğer bu çok erken zamanda fark edilmezse maalesef o yırtık bizim gözümüzü kaybetmemize ya da gözümüzü kısmi olarak kaybetmemize neden olabiliyor. Ve biz maalesef başta bulanık görmeyle daha sonra o yırtığın gözümüzü tamamen e, kaplayarak göz e, görme kaybına neden olabiliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Aslında bu şimşek çakmalarını bizim ciddiye ve dikkate almamız gerekiyor. Çok sık çakıyorsa mutlaka bir göz doktoruna gitmeliyiz arkadaşlar. Retinamızda herhangi bir zedelenme ya da herhangi bir yırtılma varsa dediğim gibi gözümüzdeki o ışık çakmaları daha da sıklaşıyor ve fazlalaşıyor. Ve bu dediğim gibi ciddiye alınabilecek bir durum. Eğer bu durumu ciddiye almazsanız kısmi ya da tam görme kaybına sebebiyet verebilirsiniz. Ee, kimin hangi uzvu eksikse onun değerini daha çok anlıyor. Biz görme engelliler olarak ya da kısmi görme engelliler olarak ya da az görenler olarak gözümüzün değerini diğer insanlardan daha çok anladığımızı düşünüyorum. Peki başka rahatsızlıklar da gözümüzde çakmalar yaratabilir mi? Ya da gerçekten tansiyon gözümüzün o çakmalarına etken olabilir mi diye soracak olursanız, aslında e, gözle alakalı olan vitreous sıvısıyla alakalı olsa da migren arkadaşlar, migren de e, bu göz çakmalarının oldukça fazlalaşmasına sebep olabilen bir rahatsızlık.
Şimdi diyeceksiniz hani migren nasıl migren? Migren normalde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Onu da açıklayayım. Migren auralı ve aurasız migren olarak ikiye ayrılıyor. Ve bu auralı migren denilen migren de gözümüzdeki çakmalara sebep oluyor. Yani auralı, yani ışıklı migren anlamına geliyor. Ve bu ışıklı migren de, migren ayrıca baş ağrısı demek. E, migren de bize e, bu gözümüzdeki rahatsızlığı ya da gözdeki o ışık çakmalarını ya da şimşek çakmalarını e, bize gösterebiliyor. Peki bizde auralı migren varsa bunu nasıl anlayabiliriz derseniz, bu genelde e, yaklaşık bir on ya da yirmi dakika arasında ışık çakmaları devam edebiliyor. Yani e, gözünüzdeki eğer vitreus sıvısı arkadan kopup öne doğru geliyorsa bunlar saniyeler içinde ya da beş on saniyede geçebiliyor. Ama migren olan arkadaşlarda bu dakika uzayabiliyor, yani zaman uzayabiliyor ve uzadığı için de e, bu sıkıntı yaratabiliyor ve migren başladığı anda, yani baş ağrısı başladığı anda ışık çakmaları da kayboluyor. Yani aslında senin migrenin olduğunu ve bu migrenin bittiği zamanı da e, pardon bu migrenin başladığı zaman da senin ışık çakmalarının kaybolacağı anlamına geliyor. Aslında beyin bir nevi elektriksel olan akımlar sonucunda gözümüze sinyal veriyor ve bu gözümüzdeki sinyaller de ışık patlamalarına sebep oluyor. Işık patlamalarından sonra da migren başladığında bu ışık çakmaları kayboluyor arkadaşlar. Peki bu bende de oluyor, bunu ne yapmalıyım diye soracak olursanız, dediğim gibi evet sende de oluyor. Ben eminim sende olduğuna ve e, bu daha önceden bahsettiğim vitreus sıvısında, yani gözün önünde uçuşan ve belirli belirsiz uçan cisimleri anlattığım videomda bu sizin gözünüzün önünde çokça sık uçuşuyorlarsa, gözüküyorlarsa, yani e, bunu daha önce izlemedim diyen arkadaşlar kartlar bölümünden gidip o videoya da bakabilirler. Bu videoyu durdurup bu video bittikten sonra onu da izleyebilirler ki aslında bence bu videoyu izlemeden önce direkt o videoyu izleyip bu videoya gelsinler. Ben zaten videonun sonuna da o videoyu ekleyeceğim. Birbiriyle bağlantılı, doğru orantılı bir video olacak. Aslında ben bu videoyu direkt ikiye bölmüş gibi de algılayabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra, diğer videomu izledikten sonra bu videomu da izlerseniz aslında kafanızdaki taşlar daha da, daha doğru oturacaktır. Şimdi gözümüzün içinde o uçuşan sinekleri çokça sık görmeye başladıktan sonra gözümüzü böyle önüne perde iniyormuş gibi, kısmi görme kaybı oluyormuş gibi, hani zamansal böyle ne diyeyim size, yani odaklanma eksikliği oluyormuş gibi ya da Gözümüzün önündeki o şimşek patlamaları, belirli belirsiz patlamalar yumuşak ya da sert, gözümüzü rahatsız edecek biçimde patlıyor şeklinde eğer oluyorsa bunlar yaşlanmaya bağlı da olmayabilir ve bunun tedavi edilmesi gerekir. Peki diyeceksiniz bunun tedavisi var mı? Şu şekilde var. Eğer direkt göze bağlıysa bunlar vitrektomi ameliyatıyla gözün içindeki sıvı alınıyor. Yırtık varsa yırtığın yapışması sağlanıyor ama şunu şu şekilde de söyleyeyim. Her göz yapısı farklı olduğu için ameliyat lazer olabilir ya da farklı bir şekilde ameliyat olabilir. Ben sadece bunun mantığını açıklıyorum. Vitre sıvısı alınıyor, oradaki zararlı yer tedavi ediliyor ve tekrardan vitre sıvısı basılıyor ve bundan sonra da artık insanlar e, görmesine devam ediyor. Migrenseniz bu iş biraz daha basit. Çünkü migren tedavi edildiğinde gözün önündeki ışık çakmaları da tabii ki azalıyor arkadaşlar. Ee, benim gibi retina hastasıysanız mutlaka benim tavsiyem altı ayda bir aksatmadan doktorumuza gidip göz durumumuzu takip ettirip gözümüzün ne olduğuna baktırmalıyız. Eğer benim gibi retina hastası değilseniz ve gözü, göz bilimini seviyorsanız ya da benim videolarımı en azından seviyorsanız ve takip ediyorsanız, ben retina hastası değilim diyorsanız mutlaka sizin de senede bir göz doktoruna gidip bu durumu e, bilmeniz gerekiyor ve tedavi olmanız gerekiyor. Göz damlası verebilir, gözlük verebilir, lens verebilir ya da herhangi gözünüzü tedavi edebilecek bir durum verebilir doktorunuz. Ve şimdi şunu da açıklamam gerekirse mutlaka size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Göz doktorunu ihmal etmeyin. Göz doktoruna sorulacak soruları ben dahil çevrenizde hiçbir kişiye sormayın. Çünkü maalesef bizim ülkemizde herkesin bir fikri olduğu için benim gözümde ışık çakmalar oluyor, ne yapmalıyım? Arkadaşım otur dinlen, bunda sıkıntı olmaz. İşte ya işte bizim işte şu kişide de göz çakmaları oluyordu, onda geçti, bir şey olmadı diye böyle sizi geçiştirebilir ama bu yırtığa sebep olursa ben nereden bileyim doktora gitseydin diye kendini savunabilir. Mutlaka ve mutlaka doktordan yardım almalıyız. Dediğim gibi bizim ülkemizde herkesin bir fikri olduğu için hani bunları, yani sağlıkla ilgili şeyleri e, genelde doktorlardan yardım almamız bence daha mantıklı gibime geliyor. Hani siz de bana katılıyorsanız. Benim diyeceklerim bu kadar. E, gözdeki ışık çakmalarını ya da gözdeki floresan lamba patlamalarını açıklamaya çalıştığımı düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.